Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Seher. Bugünkü videomuzun konusu daha önce size söz verdiğim üzere anneme evde hangi egzersizleri yaptırdığım olacak. Özellikle maalesef bu virüs yüzünden dışarı çıkamadığımız dönemde annelerimize, daha doğrusu evdeki ebeveynlerimize bu egzersizleri örnek olarak gösterebiliriz ve onların da biraz olsun egzersiz yapmasına ve bağışıklık sistemlerini desteklemesine yardımcı olabiliriz. Hemen birinci egzersizimizi göstererek başlayalım. Birinci egzersizimizde bu şekilde dizlerimizi karnımıza doğru çekeceğiz. Bu aslında ısınma egzersizi olarak da sunulabilir. Başlangıçta bunu otuz saniye üç set şeklinde yaparak egzersize başlayabilirsiniz. Dinlenme arası olarak da yine otuz kırk beş saniye dinlenme arası verebilirsiniz egzersizlerin arasında. Yaparken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de gövdenizi çok fazla öne doğru eğmemek olmalı. Karın kaslarınızı sıkarak bu şekilde bacaklarınızı yukarıya doğru çekmeniz gerekiyor. İkinci egzersizimizde kollarımızı bu şekilde yana ve öne doğru getireceğiz. Yine bu egzersizi yaparken de gövdemizi iyice öne doğru getirip özellikle bu duruşumuza bağlı kısalıklar gelişen kaslarımızda hafif germeler yapabilmemiz gerekiyor. Başınızı çok öne çıkarmamaya özen gösterin. Bu egzersizi de yine yirmi tekrar üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz. Sıradaki egzersizimizde kollarımızı bu şekilde yukarı ve aşağı yönlü hareket ettireceğiz. Yine bu egzersizi yaparken de başımızı çok fazla öne çıkarmamaya, boyun kaslarımızı çok zorlamamaya özen göstermeliyiz. Bu egzersizi de yine otuz kırk beş saniye ara vererek yirmili üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz. Sıradaki egzersizimizde bu şekilde uyluğun üst kısmındaki kasları kasma ve gevşetme yapacağız. Bu şekilde parmak uçlarını kendimize doğru çekerek dizimizi düzeltmeye çalışacağız. Bunu yaparken özellikle bu üst uyluk kaslarını kasmaya özen gösterin. Bu şekilde parmak ucunu çekip yaklaşık beş saniye içimizden saydıktan sonra ayağımızı yere bırakabiliriz tekrar. Bunu da sağ bacakta on, sol bacakta on tekrar olacak şekilde yine otuz kırk beş saniye dinlenerek üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz.
Sıradaki egzersizimiz mekik egzersizi olacak. Bu şekilde dizlerimize doğru uzanıp yaklaşık üç saniye içimizden saydıktan sonra kendimizi tekrar mete bırakacağız. Bunu yaparken özellikle nefes tutmamaya, kalktığımız pozisyonda nefes üflemeye ve yattığımız pozisyonda da nefes almaya özen göstermeliyiz. Bu egzersizi de kasılı pozisyonda üç saniye bekleyerek on tekrarlı yine otuz kırk beş saniye dinlenme arası vererek üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz. Yine karın kaslarımız için bir diğer egzersiz de bu şekilde topuklara dokunmak olacak. Bu egzersizi de on sağ topuğa, on sol topuğa olacak şekilde toplamda yirmi defa üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz. Sıradaki egzersizimiz düz bacak kaldırma egzersizi. Bu şekilde bir dizimizi büküp diğer dizimizi ya onun seviyesine ya isterseniz yapabiliyorsanız biraz daha yukarısına doğru kaldırmaya çalışacağız. Bu egzersizi yaparken özellikle dizimizin düzgünlüğünü korumaya önem vermeliyiz. Parmak uçlarını kendinize doğru çekebilirsiniz. Bu egzersizi de sağ bacak on beş, sol bacak on beş tekrar olacak şekilde yine otuz kırk beş saniye dinlenme araları vererek üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz. Yaparken dikkat etmeniz gereken bir diğer şey de bel boşluğunuzu asla artırmamak, belinizi mutlaka yattığınız zemine yapıştırmak olmalı. Lütfen özen gösterin. Sıradaki egzersizimizde bu şekilde dizlerimizin arasındaki yastığı on saniye boyunca sıkıştıracağız. Sonra gevşetip üç saniye bekleyip tekrar on saniye boyunca yastığı sıkıştıracağız. Ve bunu son kez bir daha yapacağız. Yani bir setin içerisinde üç kez onar saniyelik bu şekilde yastık sıkıştırma egzersizi olacak. Ve bunu üç kez tekrarlayacağız. Yani toplamda dokuz kez on saniye yastık sıkıştırma yapacağız. Sıradaki egzersizimiz karın bölgesindeki kaslar için. Bunu yaparken eller poponun altında destek olabilir. Yine bel boşluğunu hiçbir şekilde artırmadan egzersizi yapmalıyız. Bu şekilde topuklarımızı yere değdirip dizlerimizi karnımıza doğru çekeceğiz. Bu egzersizi de on beş tekrarlı otuz kırk beş saniye dinlenerek yine üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz.
Bu egzersizimiz geriye doğru tekme egzersizi. Bunu yaparken özellikle bel boşluğunu artırmamaya özen gösterin. Sol bacak için on beş, sağ bacak için on beş tekrar olacak şekilde üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz. Ve setlerin sonunda mutlaka beklemeyi unutmayın. Eğer on tekrar yapıyorsanız on saniye ama dediğim gibi on beş tekrarla uyguluyorsanız da on beş saniye boyunca bu şekilde beklemeye özen gösterin. Bir diğer egzersiz biraz zor gelebilir. Bu şekilde biraz dengenizi bulmanız gereken bir egzersiz. Ama başlangıç olarak anneme de yaptırdığım gibi beş tekrarlı olacak şekilde iki taraflı uygulayarak üç set halinde egzersizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve son egzersizimiz dizler yerde plank egzersizi olacak. on beş saniye ile başlayarak yine otuz kırk beş saniye dinlenme araları vererek üç set halinde egzersiz uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğimiz egzersizler bu şekildeydi. Siz de dediğim gibi ebeveynlerinize bu egzersizleri göstererek onların da biraz daha aktif hale gelmesine yardımcı olabilirsiniz. Eğer herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa ya direkt bana yorumlar kısmından ya da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden oluşturabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.